Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı Cevat Öncü, projelerini düzenlediği toplantıyla anlattı.
Samsunlu olup da başka illerde öğrenim gören öğrencilerimize de sahip çıkacağız. İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da büyükşehir belediyeleri ile işbirliği halinde orada eğitim gören Samsunlu öğrencilerin kalabileceği Samsun yurtlarını inşa edeceğiz. Dar gelirliler, ihtiyaç sahipleri Büyükşehir Belediyesi'nin mutlaka elini, sıcaklığını hissettiği bir kurum olarak devam edecek. Çeyiz desteği vereceğiz. Dar gelirli ailelerin evlenmekte zorlanan gençlerine çeyiz desteği vereceğiz. Mevcut olan düğün salonlarını ve yenilerini yapacağımız düğün salonlarını ücretsiz veya çok küçük ücretlerle dar gelirli evlenmek isteyen gençlere kullandıracağız. Samsun Kart ve Genç Kart'la beraber mutlaka ihtiyaç sahiplerine gerekli desteği vereceğiz. Kreş ihtiyacı had safhada, belirleyeceğimiz öncelikli bölgelerden, mahallelerden başlamak üzere Büyükşehir Belediye'miz çalışan kadınlarımıza destek anlamında mutlaka kreşler inşa edecek. Bizim yönettiğimiz Büyükşehir Belediyesi'nde ki arazi koşulları son derece müsaittir. Düz bir zeminde mutlaka ilk 5 yıl içerisinde doğuda havalimanına, batıda Taflan'a kadar raylı sistemi ulaştıracağız. Çok büyük masraflar gerekmiyor. Tünel yok, altyapı anlamında viyadük yok, üst geçit yok, alt geçit yok. Düz arazide ray döşeyerek lokomotif ve kompartımanlarla beraber mutlaka Samsun'a bunu kazandıracağız. Solumuzda Karadeniz var. Ray istemez, asfalt istemez, kaldırım istemez. Ama biz Samsun'da hiçbir şekilde feribot veya deniz yolları anlamında bir ulaşım düşünmemişiz, tercih etmemişiz. Evet, biz bunu dillendiriyoruz. Bununla ilgili düşüncelerimiz var, projelerimiz var. Görselde görüyorsunuz. Organize sanayi bölgesinde yapılacak bir iskele ile Canik bölgesinde bir iskele, şehir merkezinde, Atakum'da, Taflan'da yapılacak iskeleler ve bu iskelelerdeki sosyal donatılarla birlikte gayet güzel bir uygulamayla deniz taşımacılığını hayata geçirerek Samsun trafiğinin çözümüne katkıda bulunacağız. Biz göreve geldiğimizde yıllardır çalışmasını yaptığımız Samsun'u deprem başta olmak üzere doğa olaylarına karşı dirençli bir kent haline mutlaka getireceğiz. Zemin durumlarını araştıracağız ve tüm vatandaşlarımıza içinde bulunduğunuz Eviniz, okulunuz, iş yeriniz deprem direnci bakımından budur diyerek sunacağız ve bununla bağlı olarak mutlaka kentsel dönüşümü hayata geçireceğiz. Maç günleri Tekkeköy bölgesine yoğun bir trafik oluyor. Maç günlerinde Samsunspor taraftarlarını diğer illerde olduğu gibi stadyuma Büyükşehir Belediyesi'nin toplu taşıma araçlarıyla ücretsiz ulaştıracağız.